Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün yine benden istenen bir tarot konusuyla sizlerleyim. Şimdi aslında her zaman bakıyoruz karşımızdaki, aklımızdaki ya da beynimizdeki her kim ise o kişinin düşüncelerine ve duygularına bakıyoruz. Ama şu anda biliyorsunuz ki bir Merkür Retrosu var. Bu Merkür Retrosu ile beraber hangi gelişmeler yaşayacağız aklımızdaki, kalbimizdeki kişiyle alakalı? Bugün ona bir açılım yapmak istiyorum. Deste seç şeklinde olmayacak. Tamamen ben kartlarımı şu andaki duruma, düşüncelerine, duygularına hazırlayacağım bu kartları ve beraber bakacağız. Tabii ki kartlarımız kolektif, genel anlamda her zaman söylüyorum. Burada odaklanmanız, düşündüğünüz kalbinizdeki kişiye odaklanmanız gerçekten kıymetli. Bir de sessiz bir ortamda olmak da önemli. Yani çünkü dinlediğiniz o açılımdan size gelen mesajı almanız, size uyuyorsa tabii ki almanız da önemli. O yüzden biraz daha böyle odaklanarak böyle videoları izlemek, böyle tarot açılımlarını izlemek her zaman daha faydalıdır. Şimdi ben bugün tabii ki de aşka daimi şekilde bakacağım için bir Katina destemden de destek alacağım. Her zamanki tarot ve dönüşüm kartlarım da bana yardımcı olacaklar. Hadi bakalım, fazla beklemeden aklımızdaki, kalbimizdeki kişiye siz de şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Onunla alakalı bir anı da gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Bir şekilde o kalbinizdeki, aklınızdaki kişiyi düşünmeniz, odaklanmanız bence burada kıymetli. Evet. Bakalım bakalım. Bu arada videomu abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olarak desteklerinizi, yorum yaparak desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Bu beni çok sevindirir ve daha birçok tarot videosunda beraber olmamızı sağlayacak bir desteğiniz olacak bu. Evet, şimdi kalbimizdeki, aklımızdaki kişiye bir bakalım. Ne durumda? İkisi birlikte geldi ama bunları neden açıyorum? Çünkü bunları bir ilk görmek istiyorum. Katina destesinin enerjisini, aşk destesinin enerjisini tam anlamıyla bir almak istiyorum. O yüzden önden onları bir açtım arkadaşlar.
Şöyle biraz çevirelim. Kartları siz de görün. Evet. Bakalım kalbimizdeki kişinin son mevcut durumu nedir? Ne düşünüyor? Bu Merkür Retrosu'ndan sonra, bu Merkür Retrosu süresince neler olacak? Bir bakalım. Tabii Merkür Retroları her zaman bir geri dönüş enerjisi, yeniden başlangıç enerjisi verdiği gibi, eğer genel anlamda baktığımız için bu kişiyle siz bir ilişki içerisindeyseniz, bu ilişkinin içerisinde yeniden cereyan eden, önceden deneyimlediğiniz bir sıkıntı ya da rahatsız olduğunuz bir şey tekrardan bir açığa çıkabilir. Bir tekrardan sorun olarak görmeye başlayabilirsiniz. Yine mi aynı şeyler yaşanıyor gibi düşünebilirsiniz. Biraz bu, eğer ilişki içerisinde olup dinliyorsanız, izliyorsanız, ki genelde ayrı olanlar daha çok izliyor böyle videoları, ama eğer o şekilde izliyorsanız şunu da söylemek istiyorum. Biraz halüsinasyon gibi görün bu sıkıntıları. Yani yeniden cereyan eden aranızdaki sorunları, bunlar geçici. Onu söyleyeyim ben size. Bir anlık öfke, bir anlık duygu ve düşünceyle hareket etmemekte bence fayda var arkadaşlar. Şimdi bakalım kalbimizdeki kişi. Kalbimizdeki kişi bir kere sizinle o başlangıcı tekrar istiyor, tamam mı? Yani gerçekten sizinle o tekrar o başlangıç, o ilişkinin o ilk zamanlardaki duygu canlılığı derler ya, hani ilk flörtteki kalp çarpıntıları derler böyle karnımda kelebekler uçuşuyordu falan. Hani öyle etkileri tekrardan istiyor bu ilişki için. Karşınızdaki insanın düşüncesinde, bilinçaltında bu var. Fakat muhakeme yapıyor. Yani sürekli bir alıyor, koyuyor, boşa koyuyor, dolmuyor, işte doluya koyuyor, taşıyor. Hani bir şekilde hayatıyla alakalı öyle bir yön bulamaz hali var ki gel gör ki bir şekilde ne yapmış? Aranızdaki o verimi, aranızdaki o sevgi bağını zayıflatmış, çolak çöllere çevirmiş kendisi. O yüzden de bunun muhakemesini yapıp artık bunun da kendisinden kaynaklı olduğunu fark etmeye başlamış bu retro ile beraber. Yani bazı şeylerin de farkına varmaya başlamış. Böyle telepatik şekilde de sizi hissediyor. Belki siz onu hissediyorsunuz. Yani birbirinizin böyle can sıkıntılarını da hissediyorsunuz olarak gözüküyor gerçekten. Ve siz onunla aslında yeni bir yaşam kurmak isterken, yeni bir yollara girmek isterken ne olmuş? Kendi hayatındaki bazı kararlardan dolayı, onun verdiği kararlardan dolayı bir ya kopuşluk olmuş ya da bir bekleme alanında kalıyorsunuz sürekli. Bir bekliyorsunuz bir şeyler değişsin, o hayatında değişsin, güçlensin, hayatındaki sorunlar bitsin diye düşünüyorsunuz. Fakat bu ilişkin içerisinde o huzursuz olunan, rahatsız olunan konular gerçekten de sadece Onunla ilgili onun düzelmesiyle, onun güçlenmesiyle, onun düzeltmeye çalışması değil, her iki tarafında aslında bu ilişkinin içerisindeki sorunları ya da sorun olduğu gördüğü, sorun olarak gördüğü daha doğrusu konuları bir bitirmesi gerekiyor. Şimdi Merkür Retrosu aslında biraz da şöyle söylüyor. Bu ilişki eğer çok yara almış, artık kangren bir ilişki tarzında ise, ki kangren bir durumlar da var bu kartlarda. Öyle ya da böyle şu önünüzdeki özellikle 20 günlük süreç içerisinde ya sıkıntılar tamamen biter, canlanırsınız ya da bu ilişki tamamen bitebilme enerjisini kartlarımız veriyor. Ama aklınızdaki kişi o duygusal başlangıcı tekrardan istediği için aklınızdaki, o yüzden hani bu aslında bence artık bu sorunların geride kalması için de bir atağa geçeceğini bu retro süresince bize gösteriyor. Sizi biraz artık böyle dili sivri, bu ilişkideki rahatsız olduğu konuları sürekli söylediği için, kendisini sizden yana huzursuz hissettiği için, dilinize sivri gördüğü için biraz böyle yanaşmak, sorunları konuşmak konusunda kaçıyor yani biraz kaçak göçek davranıyor. Bu da böylelikle sizin böyle içinizde kalıyor birçok şey. Yani çözümlenmiyor, içinizde kalıyor. Çözümlenmiyor, içinizde kalıyor. Hele ki iletişiminiz yok ise karşı tarafın bir şekilde şu muhakemeyi yaptığını bilin. Yani bir şekilde artık kendi hatalarını, hata olmayan sizin hatalarınız. Çünkü niye ilişki iki kişi arasında yaşanıyor sonuç itibariyle. Her iki tarafında kendi hatalarının farkına vardır. Merkür Retrosu etkisi görüyoruz bu kartlarda. Bir şekilde siz de o da kendi hatalarınızın farkına varacaksınız. Burada kim daha çok sürekli aynı fedakarlığı, aynı bekleme alanında duruyorsa o kişinin de birazcık kendisiyle alakalı algılarının değişeceğini söylemeliyim. Yani biraz daha böyle istekleri değişecek, kendisini karşınızdaki insana karşı özellikle daha emin, daha güçlü hissedeceksiniz. Siz de ne istediğinizi bilerek davranacaksınız. Çünkü ilişkide karşınızdaki insanın o kendisinin ne istediğini bilememeleri, neyin kendisini mutlu edeceğini bilememeleri, sizden ne beklediğini aslında bilememesi ve hep böyle akışta bırakması, hiçbir şeyin değişmemesi maalesef bir kısır döngüde kaldırmış, kısır döngüde bırakmış ilişkiyi. Ama öyle ya da böyle bu ilişkideki sorunlar geride kalacak. Bakın bir ihtimal şunu da söylüyorum. Yani bu ilişki çok kangrense, ciddi uzun zamandır bir ayrılık sürecinden geçiyorsa ve hiçbir şekilde hep aynı şeyler yaşanıyorsa bitme ihtimali çok fazla. Ne kadar o duygusal başlangıç arada istenilse de sorunlara odaklı şekilde kalınırsa ve şuradaki muhakeme yapılıp bir sonraki aşamada o yanlışlar ya da doğrular bilinip kendinizi bu ilişkiyi nasıl diyeyim ben size, ilişkiyi iyileştirmek için uğraşlar verilmezse gerçekten de sizin zihninizdeki, bilinçaltınızdaki o suçlama, onun suçu, O böyle, ondan dolayı oldu durumları aşılmazsa biraz tıkanıklık daha devam eder bu Merkür Retrosu'nda. Yani hala bir şeyler gelişmeyebilir, hala aynı soru işaretlerinde kalabilirsiniz. Bir de duygularımıza bir bakalım. Evet, duygular da gerçekten de her ikinizin de ciddi anlamda birbirinizden emek istediğiniz, her iki tarafında birbirinden sağlamlık beklediği, adımlar beklediği ama araya insanlar da girmiş arkadaşlar. Araya böyle ortak arkadaş olur, kendi ailesinden biri olur. Böyle bu konularla ilgili karşınızdaki insanın hayatına sıkıntılar da girmiş. Ya da sizi kırdığı başka bir kişi vardı. Başkası yüzünden sizi de kırdıysa eğer, bunlarla alakalı o yelkenli çıkıyor çünkü o serzenişler, o dalgalanmalar hala sizin aklınızdaki kişiyle alakalı etkili bir süreç var enerjilerde. Yani böyle bir inişli çıkışlı. Karşınızdaki insanın duyguları, düşünceleri inişli çıkışlı. Yani o da kendisini bu retro ile beraber bir yelkenlinin içerisinde rüzgara göre ne tarafa gideceği konusunda şaşkın, gerçekten de şaşkın hissediyor. Fakat sizin aslında ne kadar güvenilir, ne kadar sabırlı, ne kadar fedakar, yani anca beni diyor, yani sizin için o çeker çevirir. Yani onun da farkına varmış bu muhakemeden sonra. Ama duygusal dünyasında diyoruz ki size karşı hala bir her duygusunu anlama aşamasında. Hala olgunlaşmamış bazı şeyler. Zaman gerekli. Yani burada kendisi büyümeye, olgunlaşmaya çalışırken siz burada kendi kendinize kinleniyorsunuz, öfkeleniyorsunuz, yalnız hissediyorsunuz, ne düşüneceğiniz, ne hissedeceğiniz konusunda yalpalıyorsunuz. Bu da sizi fazlasıyla çok çok yıpratıyor. O yüzden tekrardan sizin bir başlangıç enerjiniz olduğunda şuradaki her iki tarafın birbiriyle o muhakemesi, mahkemesi, hesaplaşması çok dürüstçe olmalı. Dürüstçe olmaz ise tekrardan aynı kısır döngüye, hatta bitişe gitme ihtimalinin enerjisini burada kartlarımızda görüyoruz. Duygusal dünyasında evet o kadın sizsiniz yani ya da o erkek sizsiniz. Ama bu aradaki dengesizlikler, aradaki dengeyi, aradaki sevgi enerjisinin dengesini bozan kişiler de var. O yüzden de bir inişler, çıkışlar, dalgalanmalar olmuş. İşte bu dalgalanmalara karşı sizin o fedakarlığınız, o sabrınız, o tekrardan ilişkiyi şifalandırma, yönlendirme isteğinizin de iyi geleceğini görüyorum. Ama burada dikkat etmeniz gereken, bu ilişkide sabreden, çok sabreden kişi sizseniz ki belki de haksızlık yapan sizsiniz. Buradaki durumu kendinize göre uyarlamanız gerekiyor. İşte o zaman haksızlığı yapan sizseniz mahkemeyi, güzel muhasebeleri, hakkının teslim etmesi gereken sizseniz o da sizin hakkınızı teslim etmeyi Anlamalı, algılamalı ve bilmeli. Yani her iki taraftan hangisi sıkıntı yaratıyorsa diğer tarafa sıkıntı yarattığını, bu ilişkiye sıkıntı getirdiğini kabul ederek dürüstçe bir konuşma ortamı sağlanmalı. Burada duygusal dünyasında evet siz dediğim gibi varsınız, hala var oluyorsunuz. Enerji alanında, telepati alanında birbirinizi hala etkiliyorsunuz. Ayrı da olsanız, bir arada olsanız da birbirinizin enerji alanında olduğunuzu gösteren kart kombinasyonumuz var. Bakalım ne diyor bizim dönüşüm kartlarımız. Evet arkadaşlar, yani birbirinize böyle biraz planlı programlı davranmışsınız. Hala belki planlı programlı davranıyorsunuz. Aşk plan kabul etmez değil mi? Planlar her zaman bozulur. Duyguların üzerinde oyun olmaz. Burada bir oyun var. Burada bir blöf var. Ya siz ona yapıyorsunuz ya o size bir blöf yapıyor. Bu blöf de birbirinizi daha doğrusu tatmin etmediğiniz, birbirinize yetemediğiniz, birbirinizi mutlu edemediğiniz duruma getirmiş. Yani o düşünceye getirmiş. Siz onu düşündüğünüz zaman acaba diyorsunuz ya bana yetecek mi, beni mutlu edecek mi? Çünkü onda bir oyun görüyorsunuz. İstediğiniz gibi davranmıyor. O da düşünüyor, benim istediğim gibi davranmadı, benim istediğim gibi olmadı diyor. Beni mutlu eder mi? Her iki tarafta aynı soru işareti içerisinde kalmış. Ama bakın bu ilişkide güzel dualar var. Güzel istekler var. Güzel enerjiler varken buradaki oyun yani işte mesela şudur. İlgisizlik. Bilerek kasıtlı ilgisizlik. Bir ilgilenip bir ilgilenmeme. Bir duygusunu açıklayıp bir köşesine çekilme. Yani örnek veriyorum. Telefonunu geç açma. Mesajına cevap vermeme. Ama bilerek kasıtlı olarak böyle şeyler bu Merkür Retrosu'nda iyi olmaz. Bu düşünceleri daha da destekler ve biz birbirimizle ya da ben onunla, aklınızdaki kişiyle mutlu olabilir miyim düşüncesini getirir. O yüzden buna gerek yok. O yüzden de bu dua kartı bana diyor ki her iki taraf aslında birbirini güzel duygularla istiyor ve şifalansın istiyor Merkür Retrosu'nda. Çünkü her iki tarafta bir şekilde yara almış. Ama işte aklınızdaki kişide bir şekilde kaçak göçeklik var. Yani bir şekilde bazı şeyleri gizliyor. Bazı şeyler, özellikle bir şeyleri başarmak, halletmek konusunda uğraşlar veriyor. Yani kendi hayatıyla ilgili çok da böyle samimi ve dürüst davranamadığını gösteren kartlar var. Ama bunları da konuşacak, anlatacak gibi gözüküyor. Evet, daha sonrası daha cömert, daha bonkör davranacağını görüyoruz retro ile beraber. Yani retroda onu biraz böyle kendisiyle cebelleşmesine sebebiyet verecek. Size dair düşünecek, taşınacak, kendindeki haksızlıkları görecek ya da siz ona haksızlık yaptıysanız tam tersi ondaki haksızlıkları, sizdeki haksızlıkları farkına varacak. Yani bu biraz Merkür Retrosu her iki tarafında rahatsız olduğu ama tekrardan toparlama isteğinin olduğu bir evre olarak gözüküyor arkadaşlar. O mahkemeden sonra çünkü bir şekilde telepatik iletişim ya da sözsel iletişim, bir şekilde iletişimler olmaya başlayacak. Bu iletişimlerle beraber karşınızdaki insana bence rahatsız olduğunuz konular, istediğiniz ya da düzelmesini istediğiniz konularla ilgili çok güzel bir şekilde, samimi bir şekilde konuşmak bence faydalı olacak. Merkür Retrosu'nda her şeyin yavaş ilerlemesinden dolayı eğer karşınızdaki insanla her şey istediğiniz gibi çok çabuk hallolmuyorsa biraz akışta kalın. Ama iletişimi güzel, dürüstlükte, samimiyette tutmaya çalışın. Bir sonraki aşamada zaten bir karar verileceğini gösteren kart enerjilerimiz var. Dönüşüm kartınızın duaya gelmesi güzel. Dua olması. Yani bir şekilde birbirinize de bir zaman dilimi gelecek. Birbirinizin varlığına da şükredeceksiniz. Birbirinizin varlığına da gerçekten de iyi ki var diyeceğiniz enerjiler de var. Ama birazcık sınanacaksınız. Yani birbirinize dürüst olma konusunda sınanacaksınız. Birbirinize dört elle mi derler, dört kolla sarılma konusunda biraz sınanmalar olabilir. Ama ve lakin güzel enerjiler olacak Merkür Retrosu ile beraber. Yani iletişimler belki en başta kesik kesik olabilir. Ama sonrasında özellikle retrodan sonra bence dönüşümleriniz olacak arkadaşlar. Her şey hayırlı şekilde, hayırlı zamanda inşallah gönlünüzce olsun diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, kanalımı paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ve tabii ki de yorumlarınızı alta bekliyorum. Benden istediğiniz başka tarot konuları olursa. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.